Evet değerli spor severler, şimdi de yanımızda Burgazspor'un takımının bel kemiği yanımızda. Evet, seni tanıyalım.
İsmim Burak Bakar. Defans olarak görev yapıyorum Burgazspor'da. Geçmiş yıllarda da Bayern Münih kampında görev almıştım. Şimdi Burgazspor'dayım. Abilerimle beraber bir zorlu bir sezon geçirdik. Özellikle ikinci yarı gerçekten mucizevi denilen bir başarıyı imza attık. Dediğim gibi çok zor dönemlerden geçtik ve son maçımıza çıkıyoruz. Bu maç da bizim için çok önemli bir maç. Çünkü barış açısından da iki takım da geçmişinde bazı olumsuzluklar yaşandı. Biz de bu olumsuzlukların bitmesi adına böyle bir mesaj verme gereği duyuyoruz her futbolcu olarak. Dediğim gibi inşallah güzel bir barış köprüsü kurulur. Herkes de istediğini alır. Son maçımızda da böyle güzel bir şekilde bitirmiş oluruz.
Peki inşallah özellikle bu maçı bitirdik diyelim. Avrupa futboluyla Türk futbolunu kıyasladığın zaman, çünkü Avrupa tecrüben var. Neler söyleyebilirsin?
Avrupa, tabii ki Avrupa'da futbol daha teorik olarak oynanıyor. Yani Avrupa'daki futbolla Türk futbolu arasında gerçekten yani doğru söylemek gerekirse büyük bir fark var. Özellikle amatör kısmında tabii ki oradaki amatör ortamlar, amatöre bakış açısı gerçekten daha farklı.
Bakış açısı daha farklı değil mi?
Çünkü amatör orada gerçekten bir profesyonel kadar değer veriliyor. Gerek sahalar olsun, gerek taraf tribünler olsun, taraftarlar olsun. Oradaki amatör şartlar Türkiye'dekinden iyidir. Gerçekten iyi yani.
Peki teşekkür ederiz bilgilerin için. Bugünkü maçta da size yine başarılar diliyoruz. Her iki takıma da dostluk adına inşallah hayırlısı olur.
Peki, teşekkür ediyorum.